Çikolata sever misin? Ben bayılırım. Peki bu tatlı mı tatlı çikolata kutularını sever misin? Ben onlara da bayılırım. Özellikle bu şekilde bölmeli olan çikolata kutularını ne yapıyorsun? Ben eskiden çöpe atıyordum. Oysa öyle bir kullanım alanı var ki sen de görünce çok beğeneceksin ve eminim kendinde de uygulayacaksın. İlk olarak şu çikolataları bitirelim. Aman sakın çöpe atma. Hadi gel şimdi ne yaptığımı göstereyim. Bu kağıtlarını öncelikle çıkardım. Ardından zaten hiçbir şekilde temizlememe gerek kalmadan steril bir haldeydi ve mis gibi de çikolata kokuyordu. Şimdi gelelim yapacağımız hileye. İşte gördüğünüz gibi kolyeler, küpeler, yüzükler çekmecede birbirine girip karman çorman hale geliyordu. Oysa bu çikolata bölmelerine tek tek yerleştirdiğimde artık hepsini karışmadan elimle koymuş gibi bulabiliyorum. Çok iyi fikir değil mi? Mis gibi de çikolata kokusu oluyor. Harika bir fikir. Ben bunları tek tek yerleştirdikten sonra bakın şimdi size yakından da gösteriyorum. Küçük tokalarımı da koydum. Kızımın tokalarını da koydum. Siz de bu hileyi mutlaka deneyin. Artık çekmeceniz asla karışmayacak. Tüyoların devamı sayfamda.